Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Zengin yapacağız. Değil mi? Pardon arkadaşlar ama kardeşim hasta. Hasta hasta video çekiyor kardeşim ve ben. Ben de yardım etmek için geldim. Hasta yani. O yüzden bir abonenizi bir like'ınızı alırım. Hadi. Başladık. Aha. Hadi hadi. Evet arkadaşlar,
Aha.
gördüğünüz üzere Frank Miraç. Kardeşim yani.
Ben yanlış çıkarttım.
Sesim gitti. Neyse hadi. Şu kim?
Kim?
Sadece bu şovlarda birisi olabilir.
Olamaz.
Aha bak geliyor. Yes. Evet. Hadi hadi. Dynamike. Hadi. Hadi kardeşim Dynamike. Yine <coughs> hadi. Hadi hadi hadi. Yes. Öldürdü. Hadi.
Frank'in 7 yükü var, bize karışıyor.
Ha?
Frank'in 7 yükü var. Ben Frank'i öldüreceğim.
Evet, senin 16 yükün var. Öldürebilirsin. Hadi hadi. Gördün mü? Tam o içine basarken öldürdün. Komik olmadı mı biraz?
19 yüküm oldu.
Evet, 20 yükün olacak.
Bula bak. Çok kötü kostüm almış.
Harbi kötü. 19 yük.
Ama valla o kostüm.
Birinci olmuşsun. Helal.
Bula atacağım galiba.
Yeni maç gelmiş. O da temizlik görevlisi. Hadi bakayım oyna bir keşfet. Ben yeni uyandım, keşfetmedim.
Düştü tablet arkadaşlar.
Evet. Tablet mi?
Evet.
Hadi hadi. <clears throat> Uuu.
Böyle çöpleri topluyoruz.
Çok çöp topluyor.
<coughs>
O çöpleri ondan al.
Hayır.
Onların hiç çöpü yok. Bizim 8 çöpümüz var.
Evet, yeni bir çöp yapmamız gerekiyor en az. Tarayı öldür, taraya taraya. Beni de öldür.
Aha öldü. Beri beni yok.
Penny.
Penny beni öldürdü. 11.
Hadi hadi.
11 çöpümüz var.
Hadi hadi. 6 çöp kaldı mı? Tamam. 1, 17. Kazanıyorsunuz hadi. Hadi kazanıyorsunuz hadi hadi hadi.
Ya.
Hadi kazanıyorsunuz. Bitti maç. Tam ultin gelmişti ama. Tam ultin gelmişti ama.
Bunu atacağım galiba.
Evet galiba açacaksın. Peki. Vallahi yeni güncellemeyi ben sevdim. Sen?
Sevdim. Finx var.
Fix mi? O güçlü. Güçlü.
Karafeci Finx. 4 tane çöpüm var. 5 tane oldu.
Sen kaç kaç. Ya niye düşürdün onları?
Ne yapayım? Kaçamadım. Toplayın, toplayın, toplayın. Çöp çöp topla.
Topla topla.
Lan.
Bir de şu Dadi'yi öldür. İntikam al.
Daddy dedin ya. Ne o?
Nani nani. Nani dedim. Dadi.
Ultinim geldi.
Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Miraç'ı yönlendiriyorum. Hadi Miraç, ona saldır. Saldır, oradan intikam al. Evet.
Al sana.
Hadi. Hadi. Barley'i de öldürdün. Yes, kazandık. Vallahi kazandık. Oldu mu? Olmadı.
Bak çok az kalmış. Biraz daha kupa lazım.
Bir tane daha, bir maç daha oynarsak kredi kazanıyoruz.
Hatırlıyorsunuzdur. Bibi'yi almıştık.
Evet.
Diğer videoda.
17 Şubat 2025'te aldık.
Evet. Çok oynadım.
Vallahi
Bibi için savaştım.
bir de bir maç hava attık. O videoyu izlerseniz tabii ki de o videoya tıklayın tabii ki de.
İzlemediyseniz izlersiniz.
Evet izleyin ya. İzleyin, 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 izleyin. Yalvarırım izleyin. İlk başladığımız gün 15 Mart 2025'ti.
Evet.
Hadi. Tam da 20 Mart 2025'teyiz. Bu kardeşim 6 yaşına girdi.
Evet.
Hayır. Hayır.
O için gelmişti tamam.
Hayır. Hadi.
Duvarı kırabiliyor mu bakalım?
Boşuna harcamıştır ama kazandın.
Kıramıyor. Fengi aldım. Pardon, bulu aldım.
Allah vallahi. Bakalım. 200 kredi al bakayım. Bu açılıyor mu? Açıldı.
Kaç karakterim oldu? 14.
O yok, 16 karakterin. 16 karakteri var.
Kaur mu?
Bence Dynamike.
Ben tiki seçeceğim.
Ama Dynamike daha iyi. Neyse. Neyse arkadaşlar.
Hesabı zengin yapmaya başlıyoruz ha.
Yavaş yavaş ama. Bir gün de farklı bir video çekeceğiz. Ama 4 abonemiz var. Eğer 4 abone eğer 100 aboneye ulaşırsak söz veriyorum ki başka bir bu Brawl Stars değil başka oyun videoları da çekeceğiz.
Eğlenceli oyun videoları.
Evet, çok eğlenceli oldu.
Hello Neighbor, Sakallı Mahmut amca falan.
Evet. Evet vallahi. Nereye gittin? Allah. Şu anda kardeşim gitti, göremezsiniz. Aha geldi yine. Geldi geldi. Hadi hadi. Hadi. Öyle şunları. Haydi. Oha, Surge'e baksana Surge. Nasıl öldürüyor? Ay ulti at.
Öldük.
Bu uzun menzilli Colt, o yüzden öldürdü.
Zafer bir çok diyor. Hadi. Aa, al onu. Al şunları saç. Hızlıca al. Hadi. Hadi şurada bir tane çöp var, onu al. Kazandık. İşte bu kadar. İşte bu kadar diyelim ben. İşte ben bu derim be. Hadi. Hadi hadi. Hadi bul. Bul yani sana diyorum. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, sizler ilgilenmedik ama yani ama Mirac'ı yönlendiriyorum ben. Benim yapması için. Hadi. Artık. Dur şu tik bana çok karışıyor. Çok karışıyor bize. Onlara akılları da göster ya. Tik gel. O tik öldür. Hadi kont at kont.
Az önce Colt beni öldürmüştü.
Bunların intikam aldı.
O beni yine öldürdü ya.
Ama Darli o da intikam aldı.
Evet.
13 bit. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 13 bit kazandı. La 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 la.
Kanka sen oynasana.
Tamam oynayayım.
Pardon abi.
Ya. Hemen
Ben sana bir fengi vereyim.
tamam. Bir fengi aldık. Bir fengi neler yaparız, neler neler. Fengi neler yaparız neler. Hadi hadi. Biz fengi neler neler yaparız. Dur hatta birazcık sesini açalım. Dur sesi kısıkmış. Biraz açalım.
Geceden tableti aldım. Sesini kıstım.
Hadi hadi hadi. Hadi dur dur dur. Aha.
Hayır. O B'yi öldür dedim, öldürdü adam.
Hadi. Ultin geldi.
Tamam.
Git B'ye kullan onu.
B'ye mi doğru söylüyorsun? Dur şunların ikisini kullandım.
Aha B seni yine öldürdü.
Bu sefer kaçamayacaklar.
Bir tane daha ultin geldi.
Dur.
Çabuk çabuk aç.
Atayım bir at. Allah.
Çabuk aç dedim.
Çöp toplayayım dedim ama toplayamadım. Neredesin? Maç kötü gidiyor. Harbi kötü gidiyor. Panik çekiyor. Hadi. Hadi acil acil acil. Şunu bir öldürürsem. Çöpleri de alırsam. Al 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 al. Hayır. Hayır. Hayır.
Niye sinirlendin kanka?
Sinirlendim işte. Aa 36 olduk. 27'de 36 çöp toplamışız. Bana bak. Güzel kostüm almış.
Evet. Şurada şey geldi. Allah.
Alayım şöyle. Ha. Güzel güzel aldım.
Dur aradığımı yapıyorum sana.
Nakat mı? Ben nakat tercih etmem. Seni. Ya da hiper şarj. Maksimum seviye yapmışsın ha. Güzel. Evet arkadaşlar biraz Edgar'ı maksimum seviye yapmıştı. Bir de hiper şarj aldı. Siz yokken. <laughs> Çünkü sizi misafirliğe çağırdım oyun oynamaya. Film izlemeye. Biz video çekiyoruz. Hadi. Uuu.
Öldürüldü.
Kazandım.
Bu maçı da kazanırsan kazanırım.
Harbi.
Kaur var.
Alır.
Diyen var.
Dur ben
Jessie var. Aha kazandık.
Oo. Ben Edgar neyle yaptın ya? Neyle yarattın? Edgar sen neyle yarattın ya? Ne güçlüymüş.
Değiştirme.
Yeşil ben.
Buradan ben Frank'i seçeceğim.
Frank mi? Tamam.
De ben Tara'yı seçeceğim. Sonra ben Rosa'yı...
Yok ya, Mortis'i seçsen daha iyi olur.
Hayır, Tara.
Burada
Bence Crow'u seçerim.
hangi Crow? Belki Spike'ı seç.
Ya da Leon'u.
Spike'ı da seçebilirsin.
Hayır, ben Crow'u seçeceğim.
Spike. Ama Leon güçlü. Pardon.
Bana ne?
Pardon. En güçlü Spike ama.
Bir şey olmaz. Crow istiyorum ben.
Tamam. Neyse arkadaşlar.
Yani ücretsiz bir şey var.
Bunu alalım.
30.000 güç puanı.
Bitireyim mi?
<coughs> Ve
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
ne geldik. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Roblox kalır.
Hoşçakalın.